Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eser, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ben böyle bir, bir şehir yaptım. Bu şehrimizde ne yapacağız? Banka yapacağım. Evet, bugün bölümümüz banka yapmak. Hiç böyle bir bölüm çekmemiştim. Ama bugünkü bölümümüz banka yapmak olacak. Abone olun, like atın. Seviliyorsunuz. Evet, bunu söyleyeceğim. Hemen bankamızı yapmaya başlayacağım. Ama ilk olarak şuradan ilk olarak gündüz yapıyorum ve bankamızı nereye yapacağız diye düşünüyorum. Arkadaşlar bankayı buraya mı yapsam? Şöyle yapacağım. Aynen, bankayı buraya yapacağım. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi alalım. Evet arkadaşlar, ilk önce bir tane kuvars bloğu alalım. Ee, bir tane kemik bloğu alalım. Ee, ona bakıyorum. Yerleri, yerler içinde bu bloğu alabilirim. Ee, ya da sarı olsun. Bunu alacağım. Ee, evet, bunlardan yapacağım. Şöyle yapalım. Banka şöyle, bankanın güzel bir şey olsun. Şimdi bankanın buraya girişi olur. İki tane girişi oluyor ya. Ben bir videoda gördüm, böyle yapıyorum. Siz tabii ki de değişiklikler yapabilirsiniz. Böyle böyle devam. Arkadaşlar buraları koyuyoruz. Şu şekil. Ee, şu şekilde şöyle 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 şöyle. Ee, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle olacak ve şöyle. Evet. Bura biraz değişik oldu bence. Evet, şimdi oldu. Böyle yapacağız. Yerleri arkadaşlar ben e, yerleri böyle kırıp kırıp arkadaşlar bu bloktan koyup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, buraları kırdım. Şimdi bloklarımı koymaya başlayacağım. Koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, buraları yaptım. Bunların video sonrasında yapmıştım. Şimdi buraları yapacağım. Şu şekilde olacak. Ben buraları büyüteceğim. Burada bu şekilde mi olacak? Evet. Giriş bu şekilde güzel oluyor. Ee, sonra buraya cam koyarım. Şöyle yapalım. Şu şekilde yapalım. Ve gece mi oluyor? Yok. Olmuyormuş. Tamam, bak bu şekilde yaparım. Çok güzel oldu.
Tamam. Şu şekil. Güzel. Ee, buraya cam koymasam mı olsun? Ben buraya cam koyacağım. Buraya cam koymayı unutmayacağım. Buraya cam koyacağım. Arkadaşlar sesim e, çok gelmiyor. O yüzden şöyle diyebilirim. Kulaklık takıp, takıp beni dinleyebilirsiniz. Kulaklık taktı, taktığınızda daha iyi ses gelebiliyor çünkü. O yüzden dedim. Çünkü sesim çok gelmiyor. Ee, videolarıma bakıyorum. Sesim çok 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 gelmiyor. Yani o ses problemini böyle kulaklık takıp da yapabilirsiniz. Tabii o sizin tercihiniz. Benim tercihim değil. Tercih sizindir. Bence çok güzel olacak ha. Güzel olacak bu. Bankamız güzel olacak. Tabii ben bu şehre bir sürü şeyler yapabilirim. Yani bayağı bir şeyler yapacağım ben bu şehrime. Evet. Harika oldu. Şimdi arkadaşlar ben bu tavanı bundan mı yapsam diye düşünüyorum. Bence bundan yapmayayım. Tavanı bir blok seçelim. Siz de aşağı yorumlara yazın. Hangi şehrime ne yapayım? Otelimi yaptım yani. Şehre ne yapayım? Söyleyin bana. Şimdi üst tarafını e, aynı bloktan mı yapsam? Aynen aynı bloktan yapayım. Kuvars yapayım. Arkadaşlar ben bunları video önceden yapayım mı? Yoksa böyle hızlandırılmış bir şekilde mi yapayım? Bunları her zaman siz karar verirsiniz. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Ben buranın yani ben burayı doldurup hemen geliyorum arkadaşlar. Burayı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar buraları doldurdum. Gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi e, camları ne yapsam? Normalde gittiğiniz yerlerde camlar bu şekilde olur. E, ve ben camları o şekilde yapacağım. Evet, bu şekilde yapacağım. Yani beyaz şekilde yapsam daha iyi olabilir. Bu tarafları beyazla mı yapsam? Ay bakın güzel oluyor. Buraları camları yerleştirelim hemen hızlıca.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraları da yaptık. Şimdi kapıyı yapalım. Kapısını yapmadan olmaz. Normalde böyle şeylerin kapıları nasıl olur? Ee, demir olur. Ama ben demir koyamayacağım için kötü duruyor. Ben tercih asla etmiyorum. Ben buraya koyu meşe kapıyı daha çok seviyorum. Çünkü böyle şekil duruyor, bakın. Daha çok sevdiğim bir kapı oluyor bu stil. Evet. Bankamız hazır. Şimdi içini falan yapacağım. Bir sürü şeyler bilmem neler ekleyeceğim. İlk önce arkadaşlar ben buraları, yani malzemeleri seçeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimi seçtim. Şimdi ilk olarak şöyle yapmayı planlıyorum. Şu şöyle, şu şöyle, ortadan da şöyle. Ortadan şu şekil, böyle ve böyle yapmaya karar verdim. Tabii bunu karşılıklı yapacağım bir de. Ee, az önce böyle şuraya, iki buraya, bir tane de buraya. Evet, burada böyle oturabilirsiniz. Ee, sonra burayı ayarlayayım. Buraya, buradaki malzemeleri alıp hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, buralara da camlar koydum. Yani böyle bence daha güzel yapmışım diye hissediyorum. Bankamız bu şekilde olacak. Yani buralara içlerine gireyim ben hemen bir. Evet, buraya girdim. Buraya oturak yerleri yapacağım. Mesela bir müşteri buradan alacak. Bir müşteri, hatta iki blok olsun. Bir müşteri buradan olacak. Ben buradan iki kişi, tamam mı? Diğer tarafa geçiyorum. Buradan, buradan bir kişi. Buradan bir kişi olacak. Ee, buradan bir kişi olsun. Bir de buradan bir kişi olacak. Hemen bir çıkalım. Videomuzun sonuna gelelim ondan sonra. Şu şekilde. Hemen şu şekilde çıkalım. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsiniz. Umarım e, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Ben size şehrimi gö- göstereyim. Şöyle bir şehrim var. Şöyle gidiyor, şöyle gidiyor. Şehir bu şekilde arkadaşlar. Buralara böyle bayağı bilmem neler, Tinder neler, bir sürü şeyler yaptım. Ve e-ev yaptım. Şöyle göstereyim e-evimi. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarım. Hatta bir şey yapayım mı? Ekran görüntüsünü alayım mı buranın?
Aldım. Buranın ekran görüntüsünü aldım şu an arkadaşlar. Hadi videomu sonra videomu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Görü arkadaşlar sürüş.